Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hepiniz bir bölümle karşınızdayım. En son bölüm yarasaları evcilleştirmiştik. Şimdi bu akiliş. Oo, güzel seviye atlamış. <clears throat> Tamam. Level kasarız buna ya. Nerede bizim diğeri? Ver bakayım eğerini bana. Şunları da ver. Normalde et yiyormuş bunlar herhalde. Topladıkları şey çok önemli değil zaten. Et atalım. Buna bir şey gerek var mı? <clears throat> Yok. Şimdi ee, merak ettiğim bir şey var. Bir tane hayvan evcilleştirelim. Mesela neyi evcilleştirelim? Şöyle bir gidelim. Güçlü bir hayvan evcilleştirelim. Şunu kullanacağım. Merak ediyorum. Açıkçası. Ee, yarasama binelim. Yara sandım. Ehe. Evet. Yarasa akidiş. Tuhaf bir canlı bu arada. Ses falan da çıkarmıyor. Oo, altı yüz dört falan vurdu lan. Hasarı çok ha. Tamam. Arkadaş desteği falan da var. Onun da etkisi çok. Ağırlık. Ee, ağırlık. Hız. Pekala. O nasıl bir raptor lan? Sen kaç seviyesin lan? Alfa kadar var ha. Ölmüyor lan. Yok artık. Biraz sağlık abanalım sana ya. Sağlığın çok az senin. Ağırlığın iyi. Hasar... Ah, hareket hızı verecektim be. Niye böyle bir hata yaptım? Benim bir şey evcilleştirmem lazım. Ne evcilleştirebilirim ki? Ne evcilleştirebilirim? Ne evcilleştirebilirim? Evcilleştirme verimini merak ediyorum aslında. Merak ettiğim husus o. <clears throat> Burada Rex var da. Heh. Ölür o. <clears throat> Şöyle yukarı çıkalım. Alfa'dan da amma kan geliyor ha. Vallahi amma kan geliyor. dört yüz kırk dört oldu lan. Rex'e çok yaklaşmayın da biraz fazla vuruyor. Seviyesi de yüksek. Enerji.
Kon çocuğum şuraya. Enerjim bitiyor çünkü. Aa, şu Rex'in rengi çok güzelmiş lan. Alsam mı acaba onu? Ama buraya gelmemen lazım. Gelme gelme gelme. Çok vuruyor kanka. Oğlum bu ölmüyor seni. Kaç canım var ya? Çok vuruyor ya. Çok vuruyor. Acayip çok vuruyor hem de. Kaç canı kaldı bilmiyorum ki. Göremiyorum canını. Kırmızı olduğu için kanlanıp kanlanmadığını da anlayamıyorum. Oha bak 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 hayvana bak hayvana. dört yüz kırk dört vurdu bana. Yuh. dört yüz kırk yedi vurdu. Ben bu alfayı kesemem ya. Şu dört yüz kırk dört vuran kim? kırk yedi vuran. yedi yüz elli altı seviye. Yavrum benim, seni aldım ben şimdi. Sen burada benim oldun. Evcilleşeceksin sen. Anam. Aşağı düşer herhalde oradan o ya. on yedi mi? Şaka mı yapıyorsun ya? Çok az vuruyor silahım ya. Şu alfayı kesseydim belki bir şeyler olurdu ama. O Rex'i almak istiyorum ya. Ama Rex'i de vuruyor galiba. Açıkçası o Rex'i almak istiyorum. <clears throat> Ama bu alfayı nasıl öldüreceğim hiçbir fikrim yok. Kapışıyorlar mı? E şu, şu Rex'i almak istiyorum. Bir dakika şimdi. Demek ki alfayı öldürdüm kanka. Heh. Silahı değiştirdik, mermi koymadık. Bu geldi ama hasarı çok az ya. yüz kırk vuruyor.
Ya öldürünce Tarpor'u tekrar gelecek ya. Boşuna sıkıyormuş gibi bir his var içimde ama. Muşuz gibi. Niye herkes bu Rex... Oğlum neden herkes Rex'e saldırıyor ya? Ne, neden ben bir şey evcilleştirirken herkes ona saldırıyor? Oğlum öldürsene şunları Rex. Ha? Bir daha ısır ölecek zaten. Ha? Bayılmıyor ya. Ha? İkiniz birbirinize kapışmamamız lazım. Hani doğa kanunlarına aykırı. Ha? Kaç vurduğumu göremiyorum ki ya. Of. Öyle kolay bayılmaz kanka bu. Söyleyeyim ben de. Bak saldıracak şimdi sağa sola. Yapma be. Hah, bir daha vurdum. Ya. Hah, bir daha vurdum. Allah'ın adını verdim, bayıl ya. Ne olur. Hah. Artık bayılacak mısın? Suya gitme. Sudan döne. Ha, öyle dönebilirsin. Hah. <laughs> Abi bayılmıyor, deli olacağım. Rex artık yeter, yere düş. Rex yere düş Rex. Abi rengi çok güzel ya. Leveli düşük de olsa alacaktım. Leveli çok yüksek bu abi. Kaç K tarporu var bilmiyorum ki, kaçıyor ya. Of.
Kanka suyun içinde ben onu evcilleştiremem ki ya. Gelir mi acaba? Dur bakayım. Nerede bayıldı bak. Allah kahretsin seni oyun ya. Ben suyun içinde bunu alamam ki. Beni de öldürürler burada. Ama canı çok fazlaysa bir şekilde kurtarabiliriz paçayı ya. Bence. Dur bakayım. Şimdi. Şimdi yüzde otuz beş istediği için aslında bunlardan üretip de yedirsem olabilir yani. Zaten vardı. bir, iki, üç tamam. Suyun içinde hiçbir şey işlemiyor kanka değil mi? Bari sopayı alayım elime. En azından biraz fazla hasar veririm. Bir şey saldırırsa. Merak ettim ya. Allah'tan suda hiçbir şey yok ha. Açlık kaçta şu an? E bayağı inmiş. Niye yemiyor? yüz olunca mı yiyecek acaba? Olabilir mi? Ya ya. Kanka yemiyor ya. Hiçbir şekilde yemiyor. Neden yemedi? Terslik var bu işte. Sen bir gel bakayım şöyle. Ölmen lazım. Çabuk. Of. Ana evcilleşme verimi veriyordu. Ne oldu bizim iş? Aa ya hayır Recep ya. Neden abi neden neden? Niye hep böyle yapıyorum ya? Ha şurada var dur. Belki alabilirim ya bilmiyorum. Boğulacak ki. Yok kanka bunlara işlemiyor ya hiçbir şekilde. Ağır olduğu için uçamıyor hayvan. Bunu da toplamayacağım ya. Kaç seviyesin mübarek? sekiz yüz sekiz vuruyorum ölmüyorum.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya Resulallah, delireceğim. Oğlum neden ölmüyor? Yani şurada en şey olanı beni buldu değil mi? Öl artık. Ulan ben toplayacağım, öl. Hayır. Allah kahretsin seni oyun ya. Allah kahretsin seni ya. E, öldü ki kanka. Ben gidene kadar. Kanlanmadı bile lan. Ya gerçekten yeter. Yüksek seviye. Öldürmek istemiyorum artık. Düşük seviye yok mu abi? Allah'ın adını verdim. Düşük seviye yok mu? Ya yok kanka. Düşük seviye hayvan bulamıyorum. Deli olacağım. Uyandı mı lan acaba Rex? Hiç sanmıyorum kanka. Hiç ama hiç sanmıyorum. Hiçbir, hiçbir şekilde uyanmayacak kanka o. Ki ölecek de zaten. Ondan da eminim. Aha Rex var orada. Koş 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 dur. Al. Yeter, yürü. Zaten boğularak ölecek kanka o. O, o, o kesin bir şey de. Ben gidene kadar ölecek kanka o. Bak dedi dersiniz. Baksana kızarıkmaya başlamış zaten. Anasının nikahı. Oğlum siz durdunuz durdunuz şimdi mi buldunuz? Çok hasar yemeye başlıyorum. Şu vuruyor zaten. Eşşoğlu eşek. Bak bak bak. Öldün sandım. Uyanacak bu ya. Ben eminim kanka. Ben bunun uyanacağından eminim ya. Bunların hiçbirini yememiş yavrum. Dediğiniz olay olmuyor arkadaşlar. Ben onun uyanmasını bekleyeceğim. Sahilde. Kalkacak o, kalkacak. Ne yapıyorsun lan burada? Dingil.
Bekleyelim bakalım. Gel oğlum. Koza var mı lan benim üstümde? Vay senin için. Varmış varmış tamam. Buradaymış, görmedim. Gel çocuğum. Tamam, şunu kaldır bakayım. Ne kadar oldun sen? otuz K. Peki. Güzel. Seni bir eve götürelim de. Sonra sana bir alfa kesmeye geleceğim. Buraya. Ben bir eve gideyim, ona bir eğer yapayım. Arkadaşlar geliyorum. Evet, şimdi şuraya bir ona kaprosuz. Neyse. Ne vuruyor lan bana bu kadar çok? Sen kaç levelsin ya? Öl artık lan. kırk üç kırk üç vuruyor ama. Abi niye böyle ölmüyor bunlar ya? Allah Allah. Delireceğim. İndirdiği cana bakar mısın? Şaka gibi ya. Ha. Bu ne lan? Neyse giyelim bari. Gelmişken. Değil mi? Bana da dokuz seviye gelmiş şey maşallah. İhtiyacım olan ağırlık. Pekala. Şimdi burada yani alfa olması, olması lazım. Ölmesi. Şu taraflardaydı sanırım. Çok mu bu tarafa gelmişim ben? Evet. Burada bir yerde olması lazım alfanın. Şu kısımlarda. Hah, gördüm. Alfa Karno. Kaç seviyesin sen? beş yüz otuz iki. Pekala. Kara Spinum var. Şimdi aslanım tüfek. Sen bir çık bakayım. Seni bir alalım. Böyle yaparsan alamam. Rahat dur. Yapayım mı? Depinmek yok. Okey. Şimdi Rex'imiz hazır. Şu etleri atalım kanka. Çürük ete gerek yok. Şu eti atalım Rex'imize. Hasar. Hasar. Tamam, bir gidelim bakalım. O Spino kaç seviye lan? yüz sekiz. Aralarına bir dalalım bakalım. Kaç vuruyor? bin vuruyor. Oha. Kanka bin vuruyor.
Heh. Aşağı düşme. Heh. Şu Karno'ya da gireceğim. Seni bir öldüreyim. Senden biraz level gelsin. Adam gibi item verin artık oyun. Şu güzel geldi de bir daha gelmedi ya. Enteresan bir şey ya vallahi. Şimdi bir yüz K yapmayı planlıyordum zaten. Hasara bas. Biraz ağırlık, enerji. Tamam şimdi şu savaşa Harun diye dalalım bakalım. Tamam bir daha geldi. Harika. Destansı geldi. Uuu beş yüz. Şaka yapıyorsun. Bak destansı arbalet geldi. Destansı ha bunlar gelsin işte ya. Bize bu arada bir tane daha alfa T-Rex lazım. Oğlum bu mavi. Oradaki değişik bir rengi var. Onu da evcilleştirsek mi lan? Ha? Dişi ama iki yüz elli iki seviye ya. Sen nesin? Erkek misin? Bu erkek. Hmm. Hmm, o mesele. Tamam. E aslında iki yüz elli iki seviye. bin yüz elli beş. O anlamadığım bir şey var. E, bu Dasmodus'un Desmodus mudur nedir? Şu zımırtları var yani, şey zımırtları. Ben hala kafam onu almadı benim. Hayvanın içine mi atmam gerekiyor yoksa normal bir şekilde mi evcilleştirmem gerekiyor? O biraz kafamı karıştırdı açıkçası. Keşke üstünde silah kullanabilsek ya bunların. Aha Alfa Karno var aşağıda, gel buraya ya. Ay senin rengin çok güzel ama ya. Harika rengin var. Senin de rengin çok güzel. Sen bir de sekiz yüz seviyesin, oha. Tamam. Dur oğlum dur. Seninle bir alıp veremediğim yok, dur. Benim peşimi bırak. Gelme bana, peşimi bırak. Git bırak beni. Ha dön. Aferin, seni alacağım çünkü. Sizin ikinizden gelen ne var ya.
Şurada ileride bir alfa daha vardı ya. Rex, ona gideceğim. Gerek kalmadı. Yukarıda zaten şurada. Kanka senin canın kaç kanka? Kaç seviyesin sen? Alo. Kanlanmadı lan daha. Şaka gibi. Abi. Alo. Artık ölecek misin? Kanka bir yetmiş K'ya yakın ha. Abartısı söylüyorum bak. Bizim Rex oralarda geziyor. Gezsin kanka, ben onu alacağım. Bir öldürürsen bayağı seviye gelecek ha. Güzel item de verir. Ama şu alfayı alacağım yukarıda. Çok güzel item geldi. Ama çanta çıktı. Çanta kimden çıktı? Dilediğim bir şey değilmiş. Tamam. Ee, yirmi altı seviye maşallah. Sen şunu bir bırak bakayım. Al. yüz elli K'yı hak ettin sen. Tamam. Şimdi iki yüz bunlar kalsın. beş yüz kaç? yetmiş beş miydi? Tamam kanka. Kendi geldi ayağımıza zaten. Kendi ayağıyla kendi ölümüne geldi. Kaç seviye? Merak gidermek için. beş yüz otuz iki. Hadi bakalım. Nasıl bir savaş olacak? Oha oha! Öleceğim lan, hayır! Oğlum o kaç vurdu öyle? beş beş K beş K beş K. Tutturursa öldürür ha. Kanka sen onu öldürür müsün? Abi sen ciddi misin? Ölecektik lan. What? Ah. Dedim belki canını falan dolduruyordur ama. Lan bana ne kadar seviye geliyor böyle ya. Şunu, şunu bari yedi yüz ellişer yapalım. Direnci de arttırayım. Öldürebilir miyim bilmiyorum ki. Kaç vuracak ki? dört yüz vuruyor kanka. Ben iki bin vuruyorum.
on beş K canım var da. Onun kaç K canı var bilmiyorum ki. Ölmek istemiyorum ya. Saldırmasa mıydım keşke. Pişman olacağım galiba. Kanka en ufak bir kanlanma yok hayvanda ya. Allah kahretsin. İşimiz yaş. Enerjinin dolmasını beklemedik. Rex'imi kaybetmek istemiyorum ya. Rex'imi kaybetmek istemiyorum. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Ne olur ama ya. Ya abi çok çok zor ya. Şöyle bir, bir rıhtım yakaladım ama böyle giderse öldürürüm. Böyle bir rıhtım yakaladım. Böyle gidersem öldürürüm. Kanka çok canım gidiyor çok. Hayır hayır. Abi çok kıran kırana bir savaş şu an. Çok kıran kırana. Hadi. Hadi oğlum. Hadi sen daha fazla vuruyorsun hadi. Hadi. Hadi öleceksin hadi. Öldürdüm. Ah. Allah kahretsin. Canı var ya. Şu an kaç bilmiyorum ama. Kurtardık kanka. Son anda kurtardık. Hiçbir şey vermemesine peki şaşmamalı mı? Neden vermedi acaba? Neyse. Ay eve döneyim ben. Olaya bakar mısın ya? sekiz yüz altmış üç kalmış kanka. İki kere daha vursaymış ölüyormuşum ya. Cidden. İki kere lan. İki kere daha vursa hayvan ölecekti aga. Oğlum o stegolar ne yapıyor öyle ya? Fikri olan var mı? <laughs> Oğlum ne yapıyorlar lan o stegolar? İçimden geçti ya benim resmen. Komedi gibi. Sinir oldum ha stegolara. Acayip. Neyse arkadaşlar bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşçakalın, videoyu beğenmeyi unutmayın. Cansınız, seviyorsunuz. Allah'a emanetsiniz inşallah. Bay bay.